La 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 la.
Süper David'e hoş geldiniz. Merhaba David.
La
Selam.
la
David, bugün seninle 12 tane minyon yumurtası açacağız. David, başlayalım mı? Hangisinden başlamak istiyorsun? Turuncu olandan mı?
Tamam.
Hadi turuncu yumurtayı aç bakalım. Evet. David, bundan sonra yumurtaları elimizle açalım.
Tamam.
Tamam mı? Bak böyle. Hadi çıkar bakalım içinden ne çıktı.
Arıyorum. Biliyorum.
Oo, minyon. Bakalım nasıl bir minyon. Ver bakayım. Ver bana. Evet, bu nasıl bir minyon? Elinde ne var bunun? Silaha benziyor. Ne olduğunu tam çözemedim David. Yakından böyle bir gösterelim. Bunu tam anlayamadım ben. Rokete mi benziyor? Bir şeye benziyor ama. David, sıradakine geçelim mi? Onları en son açalım. Hadi mavi olanı da aç. Hadi aç bakalım. Yumurtayı bana ver. İçindekini sen çıkar. Yine bir minyon. Bakalım bu minyonun elinde ne var? Onu da ver. Ver, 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 ver. Bunun elinde de ilginç bir şey var. Bunun elinde de silah var sanırım. Bunlar savaşçı minyonlar herhalde. Bunda da bir silah var. Sıradakine mi geçiyorsun David?
Tamam.
Pembe olanı aç bakalım. Ben bunu böyle göstereyim. Pembe olana geç. Hadi onu da aç.
Kapağı.
Şöyle ben açayım bunu. Ne varmış içinde, çıkar bakalım.
Biliyor mu?
Bundan da minyon çıktı. Bak, ver. Bir de ben bakayım. Bunu da dur yakından göstereyim.
Basita.
Hı hı.
Sen sıradaki yumurtayı seç. Kırmızı olanı mı açacaksın? Hadi kırmızı olanı aç. Evet. Bunu elimizle açıyoruz. Tekrar. Hadi bakalım bunun içinden ne çıkacak? Çıkar bakalım. Oo, şişko minyon çıktı bundan da ver. Ver bakalım. Evet. Şişko minyon. Bunu da yakından gösterelim. Sıradakine mi geçiyorsun David? Beyaz yumurtayı da aç bakalım. İçindekini sen çıkar.
Wow.
Wow, bakalım bundan ne çıktı? Ver. Bundan da sırıtan bir minyon çıktı. Bunu da hemen yakından gösterelim.
Aa, yaptı.
David, hadi sıradakine geçelim. Mor yumurtayı açalım.
Aa, aa, aa.
<laughs> Elimizle açıyoruz. Biraz zor olacak alışmak ama. Düştü mü? Bundan da böyle yüzünde bir ifade olmayan bir minyon çıktı. David, turuncu yumurtayı aç bakalım. Mavi mi açacaksın? Tamam, hadi maviyi aç. Evet, bunun yumurtası da farklı.
Blue.
Bakalım buna da. Bu da gülümseyen, el sallayan bir minyon. Buna da hemen yakından bakalım böyle. David, hadi sıradakine geçelim. Turuncuyu aç bakalım. Salla, iyice salla. <laughs> Düşürme ama. Hadi aç bakalım. Şunu da böyle açayım hemen. Turuncu saçlı bir minyon çıktı bundan da. Şöyle gösterelim. David, hadi mor yumurtayı da aç bakalım.
Bak bundan da zıplayan, böyle havaya zıplamış bir minyon çıktı böyle. Seviniyor herhalde. Evet, sevinen bir minyon ya da seviniyor herhalde. David, evet. Son 3 yumurtamız kaldı. Bunların hepsi minyon şeklinde. Hangisini önce açmak istersin? Tamam. Hadi önce gözlerini. Aha, evet. Sonra diğerini. Aha. Sonra mavi olan kısmı çıkar. Ya da hepsini beraber çıkar, fark etmez. Yumurtayı bana ver. Aç elini.
Ne?
Elini aç. Ona da bakalım. Ver. Bundan da böyle ince uzun bir minyon çıktı. David, sıradaki yumurtaya geçelim. Bunu direkt açtı David. Ver bakalım içinde ne var. Bundan da yine böyle elini yukarıya kaldırmış bir minyon var. Şöyle işaret parmağıyla yukarıyı gösteriyor. David, son yumurtayı da aç canım. Son yumurtayı da aç bakalım ne çıkacak içinden. Nasıl bir minyon çıkacak içinden. Ver bakalım. Elini aç.
Hı?
Elini aç. Onu da göster. Kameraya göster böyle. Bu da yine tek gözlü ama bayağı morali bozuk bir minyon. David, minyonlara yakından bir bakalım. Dur, hepsini bir dizelim masaya. Evet David, bütün minyonlarımızı böyle baştan sona bir gösterelim. Burada da yerde yatan bir minyonumuz var. Bunu durduramıyoruz tabii, tek ayağı üzerinde. Ya da duruyorsa da biz beceremedik. Neyse. David, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.